Evet, Gümüşalan köyüne doğru gidiyoruz. Şaverat'ın cenazesi için.
Bina yeni mi yaptı buraya?
Aha.
Başka bir yapmış, oraya yarı, şey yarılmış herhalde. Yıkılıyormuş, yeniden yapmış. Dün çok yağmur yağmış Gümüşalan köyüne. Seller akmış dağlardan, tepelerden. Gümüşalan Afet Evler Mahallesi, Kayabaşı Mahallesi. Burası Tokat ERBAA Gümüşalan Köyü. Ekinler yatmış dünkü yağmurdan. Ekinlerde çiftçilere felaket olmuş dünkü yağmur. Dolu yağmadıysa da nasıl yağdıysa rüzgarla birlikte mi yağdı bilemem artık. Aydoğdu bakkaliyesi. Ben niye elimde tutuyorum ki bunu? Hı. Koyak böyle çeksin. Sayın izleyiciler, şayet e, köye varmadan videomuz kapanırsa e, korumaya alıyor kendisini telefon. O yüzden yani ha. Telefon köye varana kadar kapanma, tamam mı? Samsung S üç tam video çekmek için. Sıcak mıcak demeyin ya maşallah.
Bu mu Samsung?
Bu değil.
Hoca sende kaç tane telefon var ya?
Ya o öbürüyle sade video çekeyim. Bununla da video çekiyor. Resim çekiyor.
Buraları görüyor musun? Yapmış.
Evet, yapmışlar buraları.
Bura, ya buraya yapılmadı ya.
Burayı yapmadılar. Asfalt yapıldı, orada bıraktılar. Ne biçim iş anlamadım ki. Bunu teslim alan yetkililer nasıl teslim almışlar asfalt yapılırken?
Aa, Mustafa buraya başlamış bak.
Evet, Mustafa buraya başlamış, demirini almış.
Demiri getir. Ah, oho, demiri döşetmiş bir adam.
Başlamış. Evet evet. Darası bize diyelim. Sen yapmıyor musun köye bir şeyler?
Yer olmazsa nereye yapacaksın hoca?
Ay başında var ya sizin.
Ben, ben sana yer vereyim, ikimize yap.
Bak görüyor musun yani Şahin Hoca? Ne uyanık değil mi?
He, tamam. Yeri benden.
Yapmazı benden ama.
Yan yana yapalım böyle kutu bir.
Tamam.
İstersen alt üstü yap. Daha ne yapayım ben sana? Aslında kaya başında yer var ama işte zeka bir de şey hisseli hep. O bile şey aldı baksana. İhsan'dan aldı. İstese yapabilirdi ama yapamadı işte şey tapu olmadığı için. Ha, köye girdik. Telefonumuz kapanmadı. İnşallah kapanmaz oraya kadar da. Yurdan Erdem traktörü yolun içine koymuş. Evet, burası Tokat ERBAA Gümüşalan Köyü.